Mümkün olduğu kadar farklı kültürleri, farklı coğrafyalara giderek tanımaya çalışıyorum. İzinlerimi bu şekilde kullanıyorum. Bu sene de arkadaşlarla Vietnam ve Kamboçya turu yapmayı düşündük. Bir kültür gezisiydi bu. Vietnam, Kamboçya, tapınaklar, pagodaların olduğu, yeşil e, pirinç alanlarının olduğu bir e, coğrafya olarak benim e, gözümde e, şekillenmişti. E, nitekim bu şekilde de başladık seyahatimize. E, Türk rehberimiz eşliğinde gittiğimiz her e, yerde lokal rehberlerle tapınakları, e, kırsal alanları dolaştık. E, Vietnam'daki rehberimiz çok e, genelde Asyalılarda vardır o, e, sevimli, güler yüzlü, yumuşak başlı bir rehberdi. Fakat Kamboçya'ya geçtiğimizde e, daha farklı bir iklimle, ortamla karşılaştık. Doğrusunu söylemek gerekirse fakirlik, yoksulluk, şartların zorluğu bilinen malum şeylerdi. Vietnam'da da bir savaş alanlarını görmüştük. Oradaki acıları, halkın yaşadığı sıkıntıları gördük. Ama Kamboçya benim için bir anlamda sürpriz oldu. Orada da yeni bir rehberle buluştuk. Bayan bir rehberdi, hanım bir rehberdi. Fakat diğer rehberlerden farklı, biraz daha sert, biraz daha disiplinli, biraz daha temkinliydi. İlk etapta Kamboçya'nın riskli bir bölge olması, muhtemelen daha riskli bir bölge olmasına verdik ama süre içerisinde rehberin geçmişiyle bugününü bağdaştırmamız mümkün oldu. Kamboçya'da da ölüm tarlalarına gittik. Maalesef yakın tarihte çok bilinmeyen yetmiş beş yetmiş dokuz senesi arasında yaşanmış büyük bir katliama orada şahitlik ettik. Rehberimiz çok büyük bir heyecanla, çok ince detaylarına kadar anlatıyordu bu katliamı. Kızıl Kimerlerin biliyorsunuzdur belki de yaklaşık yedi milyonluk halkın yarısını katlettiği bir dönemden bahsediyoruz. Fazlaca detaylara hakim olunca bizim rehberimiz, konu biraz daha derinleşti tabii. Anladık ki maalesef rehberimiz de bu katliamdan payını almış, bu katliamı yedi sekiz yaşlarında yaşamış ve bir şekilde şanslılardan hayatını kurtarmış ve yeniden kurmuş bir kişiydi. E, sohbetimiz tabii biraz daha devam etti. Biraz daha detayları fazlasıyla paylaştık onunla. Benim için çok etkileyici bir an oldu. E, bir kişinin bu katliamı yaşadığı yere rehber olarak dönmesi e, ve bunu bir şekilde paylaşarak atlatıyor olması e, önemli bir tecrübeydi.